İmandan sonra amelde fedakârlık isteniyor. İşte burada bir Tebük seferi. Bu bir Haçlı seferidir. Şiddetli bir kuraklık var. Yol uzun, imkânlar çok az. Bütün bunlar bir kenara bırakıp Allah yolunda meşakkatte katlanmak. Rabbimiz bahane arayanlara cehennem ateşi daha sıcaktır buyuruyor. Tövbe Suresi 81. ayet, bunu unutmamak lazım. Zorluklarla, meşakkatlerle karşılaştığımız zaman bu ayeti tefekkür edeceğiz. Düşüneceğiz. Allah için yapılan hizmet, gayretlerden uzak kalırsak bizim halimiz ne olur? Her bir Tebük seferinde olduğumuzu unutmayalım. Allah'ın verdiği nimetler karşısında yaptıklarımızı bir hiç olarak görelim. Son nefese gayret göstermeye devam edelim inşallah. Cenab-ı Hak yakın gelene kadar buyuruyor. Demek ki düşündüğümüz zaman burası çok mühim. Asr-ı Saadet'teki mümin sahibi gibi, tabiîn tebi tabiîn gibi, Gazze'deki kardeşlerimiz gibi biz onlarla aynı cennette olabilecek miyiz? Biz onlarla aynı cennette olabilecek miyiz?